Tarih 16 Nisan 2014. Burası Hatay Devlet Hastanesi. Kişi belli. IŞİD'in komutanlarından birisi, adı belli.
IŞİD ve El Nusra gibi radikal örgütlerin militanları Türkiye'de mi tedavi ediliyor? Türkiye muhalefet partilerinin gündeme taşıdığı bu vahim iddiayı konuşuyor.
Kendisi bir terörist olduğu için tutukladık demesi lazım. Eğer şunu derse insandır, tedavi ettik, iyi hale getirdik, sonra yolladık yine Suriye'ye, cayır cayır yine adam öldü derse bu kepazeliktir.
CHP Grup Başkan Vekili Muharrem İnce o iddiayla ilgili bir belge paylaştı. Gün ve saat verdi. IŞİD komutanı Ebu Muhammed Hatay'da tedavi edilip tekrar savaşa gönderildi dedi. IŞİD komutanını tedavi eden üniversite hastanesinin rektörü de iddiayı doğruladı.
Tarih 16 Nisan 2014. Burası Hatay Devlet Hastanesi. Kişi belli. IŞİD'in komutanlarından birisi, adı belli. Yani buna Sağlık Bakanı cevap versin. 16 Nisan 2014'te hastane kayıtlarını açıklasın. Bakalım devlet var mı ortada? Türkiye Cumhuriyeti'ni bir çadır devletine dönüştürdüler. Bir muz cumhuriyetine dönüştürdüler. Devletin geleneklerini yok ettiler, kurallarını yok ettiler. Devletin işleyişini mahvettiler.
Muhalefete göre IŞİD militanlarının tedavi sürecinde illerin valisi ve hastane başhekimleri de aracı oluyor. Çünkü hükümet onların tedavisi için bir yasa çıkardı. Gözlerden kaçan o yasal düzenleme internet yasaklarını düzenleyen torba yasanın içine kondu. Böylece radikal örgütlerin ülkemizde tedavi sürecinin önü açıldı.
Ha sen bunu tedavi et, yeniden savaş diye al oraya gönder. Bu olmaz. Git orada öldür diye gönderiyorsun.
AK Parti hükümetinin imza attığı o yasal düzenleme sonrası son 2 yılda yabancı kişilerin Türkiye'de tedavisi için 6 milyon 104 bin TL bütçe ayrıldı. Tedavi için ayrılan o bütçeden daha çok IŞİD ve El Nusra üyelerinin de içinde olduğu vatansızlar yararlanıyor. Muhalefetin yasa çıkarırken gösterdiği tepki sonrası ülkemizde tedavi görecek IŞİD ya da El Nusra militan sayısı 400'de sınırlandı.